Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Sizlerle beraber bugün Clash of Clash oynayacağız. Tabi bu klana yeni geldiğim için arkadaşlar klan oyunları yapamıyorum maalesef. Hemen şöyle arkadaşlar. Ben yıldırım basmıştım. Şimdi basacak başka bir şey lazım arkadaşlar. Hemen şöyle taş kapısını kaldıralım. Evet arkadaşlar, dört tane inşaatımız var. bin dört yüzde elmasımız var. Hemen bir saldırı yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, köy arıyoruz. Yandım yandım, köy arıyoruz şu an. Şöyle güzel paralı bir adam lazım bize de. Yok öyle de. Kepaze gibi arkadaşlar. Hiç gelmiyor. İksir olsa altın olmuyor. Altın olsa iksir olmuyor. Bunu beğendim arkadaşlar, bu köyü. Bu köyü saldıracağım. Öyle. Bu sıkıntı yapamaz arkadaşlar tek başına. Şu an saldırıyoruz. Barbar kralımız arkadaşlar bu arada dokuz level. Şöyle atalım. Gördüğünüz gibi köyü aldık çok rahatlıkla. Yani arkadaşlar belediyenin bile nasıl canını yediklerini görüyorsunuz. Bu iş yani tek başına yaparsan zor ama çoklu yaparsan çok basit oluyor bu iş arkadaşlar. Aynı ejderhaların birlikte bir, bir şeyi daha hızlı kırabilmesi gibi. Evet arkadaşlar, yani birlikten kuvvet var gibi bir şey. Uygun bir paralı bir köy bulduk arkadaşlar. Bunu saldırdık. Kralımız dokuz level'in gururlandı bizi. Hemen arkadaşlar basalım. Sonrası kalmaması için çoğaltın. Evet arkadaşlar, yirmi üç kupa aldık. Hemen arkadaşlar şöyle boş ver arkadaşlar, biz de konuşmaya çalışıyor. Yapacak bir şey yok. Şu an acelem var. Şöyle arkadaşlar. Hemen bir kere de şunu saldıralım. Evet arkadaşlar, bu bu arada dört level. Yani taş vermesi çok iyi. Vuralım.
Üç taş. Dört taş verdi. Hemen arkadaşlar şunu basmaya çalıştım. Olmuyor. Ben şunu basacağım arkadaşlar. yedi level pek gönderdiler arkadaşlar. Çok güzel oldu. İşimize yarayacak yani. dört inşaatçımız var. Hemen şöyle şu basmayalım. Şuradan ne gösteriyorsa onu basalım. Altın deposunu yeni aldık. Bir de şunu basalım arkadaşlar. Ondan sonra şuradan parayı çekeceğiz. Ne gösteriyorsa. Galaxy sonrası arkadaşlar. Çok önem veririm böyle şeylere. iki milyon altına da birazdan şundan basacağız, basarız arkadaşlar. Hemen arkadaşlar. Klanda bir kavga gibi bir şey var herhalde arkadaşlar. Bu köy arkadaşlar çok uygun. Ve saldıracağım. Kimse bu kararımı değiştiremez. Alamasam bile yani saldıracağım. Altı arkadaşlar. P K'mız da bu köyü almamızı biraz yardımcı olacak. Hemen arkadaşlar. Dondurmamız çok işe yarayacak arkadaşlar. Bu köy çünkü önemli. Hemen şöyle P K'mızı atalım. Arkasından da kralımızı atalım arkadaşlar. Tanklama. Şöyle atarsak işimize yarar arkadaşlar. Çünkü zarar veriyor çok. Çok ama çok zarar veriyor. Kırmamız lazım bunu. Kırdık. Evet arkadaşlar. Bir yıldız rahat aldık. Şunu basalım. Klan kalesi çıktı. Zaten böyle köyler nedense hep öyle. Kalleş gibi alamıyoruz. Bildirim geliyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hemen şunları alın. Çabuk. Benim bu köyden bir yıldız almam lazım derken arkadaşlar neredeyse iki yıldız aldık. Rahatlıkla. Belediyeyi alırız diye tahmin ediyorum. Ve aldık. Bir ejder. Bir ejder sayesinde arkadaşlar. Aldık. İki yıldız aldık yani. Hiç zorlar arkadaşlar. Toplamımız bayağı bir iş yaptı. Evet arkadaşlar, çok heyecanlı bir şekilde izliyorum savaşı. Yani siz video izlerken nasıl izleyeceksiniz hiç bilmiyorum. Ama bayağı bir heyecanlı bir savaş olacak arkadaşlar. Alamadık ama olsun. Parasını aldık. Evet arkadaşlar.
Ben iki yıldız zor alırız diye tahmin ettim. Ama aldık yine de. Hatta yüzde seksen aldık. Aldık yani. Evet arkadaşlar. Bir tane üç seviye bizi bitirdi. üç seviye arkadaşlar taramalı tüfek gibi tarıyor yani. Ya arkadaşlar bu video bu kadar. Evet arkadaşlar. Böyle konuşalım. Yine bastık. Şöyle arkadaşlar beni de almışlar. Ondan sonra arkadaşlar ben kaça girerim? Ben kaçıncıyım? on beş. Adamların on dördüne falan bakalım bir arkadaşlar. Evet arkadaşlar on üç veya on ikiye saldıramayı düşünüyorum. on iki saldıracağım. Bir de on bire bir on bire saldıramam arkadaşlar. on bir beni sıkar. Evet arkadaşlar ben şöyle on iki alırım. Bir de on üç almaya deneyeceğim. Evet arkadaşlar şöyle. Yani bu avantaj olacak arkadaşlar benim için. Adamlar kötü. Evet arkadaşlar böyle. Evet arkadaşlar klan kötü. Biz yani çok iyi sayılmayız. Evet arkadaşlar şöyle adamlarımız bitti. Hemen bastık. Bu arada arkadaşlar kralımız için para biriktiriyoruz. Kralımız önemli kral. Evet arkadaşlar. Böyle köyümüz küçük. Yapacak bir şey yok. Hemen şuradan köyümüzü koyalım. Saldırıyoruz arkadaşlar. Bakalım havanımız olmadan ne yapabilecek? Gaz. Cadı. Arkadaşlar yeğenim bize geldi. Ağlıyor.
Evet arkadaşlar. Bu cadılar bir sağ tarafa gidiyor, bir sol tarafa gidiyor. Bu arada arkadaşlar hep belediye bastığım için savaş makinem biraz level az. Ama olsun, yüz elli aldık. iki yıldız. Bir yıldız belki çift top olmasaydı arkadaşlar alırdık. Da çift top çok vuruyor yani. Anlayacağınız kadar. Bayağı bir sert bir karakter. Ama işte savunma çok iyi ve yararlı. yüzde elli bile alamadık arkadaşlar. kırk dokuzda kaldık, tıkandık. Ama olsun, kazandık. Evet arkadaşlar, bu köyümde full belediye bastığım için savunmalarım falan küçük, düşük yani leveli. Hemen arkadaşlar bir milyonu çekelim. Şuradan adımızı basalım. Cadı kullanıyoruz. Hemen arkadaşlar şöyle adım isteyelim. Bakalım ne atacaklar. Araştırmadan ne basabiliyoruz? Hiçbir şey. Paramız yetmiyor. Çünkü arkadaşlar kullandık. Klan savaşını beni almışlar dört saat sonra. Yarın da klan savaşı videosu çekerim arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitiyor. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.